Sorma beni. Ben bu aralar sende değilim. Belki ben bende değilim babam. Yokluğunun kaçıncı mevsimi bilmiyorum. Ben bu aralar seni çok özlüyorum babam. Komşular geldi. Hal hatır sordu. Bir gün, iki gün geldi geçti. Ben yokluğunun kaçıncı mevsimindeyim hala bilmiyorum babam. Sadece tek bildiğim bir şey var. Ben bu aralar seni çok özlüyorum babam.
Bravo.